Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay vay Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay eylem Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay Gaz maskesi Ala benziyor Gaz maskesi Ala benziyor Biber gazı Bala benziyor, <laughs> Biber, gazı, bala benziyor. <laughs> Biber gazı Bala benziyor Benim tomam bana sıkıyor benim toma Bana sıkıyor Bulunur bir çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun bay bay, bay. bay. Eylemci misin bay, bay bay Çapulcu musun bay bay, bay. Eylemci misin bay. Bay. bay Çapulcu bay musun bay bay Eylemci misin bay bay Çapulcu musun bay bay cimisi var. Gaz maskesi, bay, biçim, bay biçim, bay, gaz maskesi bay, biçim biçim. Gaz maskesi biçim biçim. Yürüyorum bay, taksim için. Yürüyorum taksim için. Üşenme gel hakkın için. Üşenme gel artkını için yolumdur bir çare halka ayaktadır. taksim yolunda barikattadır. tadı çapulcu musun bay bay eylemci misin bay bay çapulcu musun bay bay eylemci misin bay bay çapulcu musun bay bay, bay, bay. eylemci misin bay bay. bay bay çapulcu Cim musun bay bay eylemci misin bay bay Çekiç, çeşit çeşit çekiç, Gezi çekiç, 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 gezi parkı senle sen çekiç, Çatal kaşık kur tencere çatal kaşık bu bir çare bakalım taktın taksim yolunda barikat attadın çapulcu musun Vay bay misin? bay, bay. eylemcin misin Vay bay bay çapulcu musun bay bay eylemcin misin bay bay çapulcu musun bay bay eylemcin misin bay bay çapulcu musun bay bay eylemcin misin bay bay